Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Karia Suresi 7. ayete ulaştık. Hatırlayalım, 11 ayetimiz var. Biz 7. ayetteyiz Allah'ın izniyle. Rabbimiz Azze ve Celle El-Kari'ah, mel-Kari'ah ve ma edrake mel-Kari'ah yevme yekunun nasu kel-ferâşil mebthûth ve tekûnul cibâlu kel-ihnil menfûş feemmâ men thekulet mevâzînuh fehuve fî îşetin râdiye. 7. ayette fehuve fî îşetin râdiye. O razı olması, hoşnut olması bir hayat içindedir. Gelin öncelikle kelimelerimize bakalım. Fe, rabıt olarak, bağlaç olarak geçiyor. Fehuve, fi, o, fehuve o, huve o, fe yani bağlaç, rabıt, fi içinde harfi cer olarak, îşetin kelimesine baktığımız zaman fiilin kökü ayeşe olarak geçiyor ve farklı sıkalarda Kur'an-ı Kerim'de 8 defa geçmektedir. Yani yaşam içerisindedir. Radiye ise bu fiilin köküne baktığımız zaman radav, radav olarak fiilin, kelimenin kökünü buradan radav olarak görüyoruz ve farklı sıkalarla Kur'an'da 73 kez geçen bu radav, rıda, radave mastar olarak bunun mastar radi, rada, rada fiilinden mastar olarak radav olarak görüyoruz geçtiğini Kur'an-ı Kerim'de farklı sıkalarla 73 kez. Bu da hoşnut olmak ya da bulunduğu halle razı olmak gibi manalara geliyor. Evet, hemen ondan önceki ayeti kerimemizde biz demiştik ki فَاَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ 6. ayetin tefsirinde kimin tartıları ağır gelirse, tartıları ağır gelen فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ, o hoş bir hayat içerisinde olur. Allah Azze ve Celle o hoş hayatın burada bu ayeti kerimede detayına inmiyor, ayrıntısına girmiyor. İnsanın duygusunda hoşnutluk çağrışımı bırakıyor. İnsan bu güzel rıza göstererek bu nimetlerin içerisinde en sevinçlisi, en neşelisi olan, yani iyilik terazilerini ağır basan insanların, iyilikleri kötülüklerinden çok olanların ebedi naim cenneti dediğimiz mutlu ve rahat bir hayat içerisinde olacağına dair müfessirlerin görüşlerini okuyoruz. Tartılan ameller, tartılan şey, Evet, mizan ve mevazinuhu fehuve fî îşetin râdiye. Terazi kelimesinin çoğulu olan mevazinde biz 6. ayeti kerimede bu şekilde tefsirini yaptık. Tartılan amelleri ifade ediyor ve tam amellerin orada tartılan şeyin ağır gelmesi. Soyut, maddi olan teraziden maneviyata Allah Azze ve Celle'nin geçmesi, hayır ve iyilikler. Allah rızasının bu şekilde kazanılacağını Allah Azze ve Celle bize gösteriyor. İyilikleri kötülüklerinden çok olan kimselerin nimetlerle donatılmış cennetlerde ebedi olmaları. Amellerin hafif olması ise kulun dünyada yaptığı iyiliklerin azlığı veya az olması olarak ifade ediliyor. İnşallah bunu da diğer ayet-i kerimelerde alacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.